Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, ben Yasin. Biliyorsunuz ki uzun zamandır herhangi bir zeybek videosu çekemedik. Daha doğrusu yoğunluktan fırsat olmadı diyelim. Bugün yine zeybek videolarımıza devam ediyoruz. En son Cuma havası zeybeğini işlemiştik. Bugün ise yoğun talep üzerine Kerimoğlu Zeybeğini işleyeceğiz. Kerimoğlu Zeybeği ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vereyim. Kerimoğlu Zeybeği Muğla yöresine aittir. Muğla'nın merkez ve köylerinde oynanır. Ayrıca 9 dörtlük bir ritme sahiptir. İsterseniz sizleri hiç bekletmeden videomuza başlayalım. Haydi bakalım, buyurun. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sizleri hiç bekletmeden direktman oyunumuza başlayalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki tüm zeybek oyunlarında olduğu gibi öncelikle hazır duruşumuzu alıyoruz. Hazır duruşumuz nasıldı? Bir hatırlatma yapalım. Ayaklarım omuz hizasında açık, kollarımı ise şu şekilde yanlara doğru açıyorum. Buna ne diyoruz? Hem efe duruşu hem de hazır duruş. Hazır dediğimizde hemen efe duruşumuzu alıyoruz. Bir de ne vardı? Kartal duruşumuz. Yani kollar yukarıda duruşumuz. Kollarımızı ne yapıyoruz? Şu şekilde üzüm salkımı şeklinde kaldırıyoruz. Burada ellerimizi şıklatıp açtığımızda avuç içlerimiz yere bakacak ve gördüğünüz gibi kollarım burada gergin bir şekilde duruyor. Hem gergin hem de biraz başımın üzerinde ve ellerimi şıklatıp açtığımda avuç içlerimi yere bakıyor. Şimdi öncelikle ilk hareketimize geçelim. Şimdi hem çakal çökertenden hem de harmandalı zeybeğinden hatırlarsınız. Her şeye üçlemeyle başlıyorduk. Bu oyunda da aynı üçleme gibi ama dönmeli bir figür var. Muğla oyunlarında, Kerimoğlu'nda, Kadıoğlu'nda genelde dönerek başlanır oyuna. Muğla yöresine ait oyunlarda. Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle hazır duruşumuzu alıyoruz. Hazır duruşu aldıktan sonra her zamanki gibi sol ayakla başlıyorum. Öncelikle sol ayağımı ileriye doğru attım. Birinci adımı atıyorum. Ardından sağ dizimi kendime doğru çekiyorum. Aynı anda kollar da bizle birlikte kalkıyor. Şimdi bunu tekrar gösteriyorum sizlere. Hazırdayım. 2, 3 başlıyorum. 1 ve tekrar yapıyoruz. Hazırdayız. 2, 3, 1 ve burada kalalım şimdi. Şimdi dikkatli izleyin. Şu anda 1 V'deyim. 2'de sağ tarafımdan tam tur 90 derece geriye döneceğim. 2'nin V'sinde tekrar 90 derece sağ tarafımdan dönüp tekrar size karşı geleceğim.
2 ve yapmış olduğumuz bu harekete Kerimoğlu'nun dönmesi diyoruz. Şimdi bu Kerimoğlu'nun dönmesini sizlere tekrardan gösteriyorum. Hazır duruştayım. 1 ve 2 ve. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Hemen gösteriyorum. 2V'de kaldık. Bundan sonra gördüğünüz gibi sağ dizim havada. Sağ ayağımı 3'te şu şekilde sert bir şekilde yere vuruyorum. Bunu yaparken hafif biraz geriye doğru yapıyorum. Yani şöyle göstereyim. Şu anda 2V'de kaldım. 3'ü vururken 3 hafif biraz geriye doğru. Ki burada da vücudumuz çok olmasa da biraz hafif geriye doğru yaslanıyor. Buna biz S diyoruz. Yani orada çok küçük bir S veriyoruz orada. Şimdi burada 3'e kadar bir yapalım. Hazır duruşu alıyorum. Başlıyorum. 1 ve 2 ve 3. Gördüğünüz gibi vücudum şu şekilde biraz geriye meyilli olarak. 3'ü yaptıktan sonra sol ayağımı şu şekilde kendime doğru çekiyorum. Şu anda 3 V'deyim. Buraya kadar hep beraber yapalım. Hazır duruştayım. Başlıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 3 V yaptıktan sonra sol ayağımı 4'te şu şekilde açıyorum. Ayağımı açtığımda kollarım gördüğünüz gibi hala daha yukarıda. Ayaklarımı aynı şekilde omuz hizasında açıyorum. Ayağımı açtıktan sonra 4'ün V'sinde sağ ayağımı sol ayağımın arkasından şu şekilde çapraz bir şekilde geçiriyorum. Buraya kadar tekrar yapalım. Hazır duruştayım. 2, 3. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Evet, 4V'de kaldık. 4V'yi yaptıktan sonra 5'te sol ayağımı ileriye doğru attım. Ardından 5'in V'sinde sağ dizimi kendime çektim. Bundan sonrası çok basit. Gösteriyorum. Şu anda 5V'deyim. 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve. Gördüğünüz gibi 5V'den sonra ne yapıyorum? Dizimi çektim. 6 çek, 7 çek, 8 ve 9 ve 8'de kollarımı diğer zeybeklerde de olduğu gibi yavaş bir şekilde indiriyorum. Şimdi bu figürü ritimle birlikte yapalım. 2, 3, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve.
Şimdi bu figürü müziğin ritmiyle birlikte yapalım. 3 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 bas dur bitir. Evet, Kerimoğlu Zeybeğimizi hem sayısal hem de ritimsel olarak gösterdik. Şimdi ise bunu müzikle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Kerimoğlu Zeybeğimizi hem sayısal hem ritimsel hem de müzik eşliğinde işledik. Bir sonraki videoda Kerimoğlu Zeybeğimize devam edeceğiz. Bugün öğrendiğimiz düz figürdü. Diğer videolarımızda Kerimoğlu Zeybeğimizin kalan figürlerini işleyeceğiz. Ayrıca kadın figürlerini işleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.